Sizlerle birlikte. Uzun zaman önce bıraktım Brawl Stars hesabını. Önce bıraktım dedim ama bir iki gün önce yükledim. Hafiften baktım. Yeni bir sürü şey gelmiş. Harita olsun, şey olsun, güç ligi, grup savaşı falan öyle şeyler de gelmiş. Yani yeni bir karakter gelmiş. Çoğunu ben bilmiyorum. Ee, o yüzden sizinle beraber bir bakayım dedim. Şöyle yeni görevler falan gelmiş. Hmm. Robot işler değişmiş. Bu ne? Ee, bu etrafta sosislilerden can aldığımız garip bir şey. Adam öldürdükçe düşüyor sosisli. Rastgele düşebiliyor. Yani bu harita önceden de vardı. Sadece e, renklerini değiştirmişler. Yani farklı temaya geçirmişler. Bu da vardı diye hatırlıyorum. Bu yoktu. Birebir düello diye bir şey yoktu biz oynarken. Bu da vardı. Bu harita yoktu ama bu mod vardı. Lig. Bunların hiçbiri yoktu. Yani burada aynen farklı farklı mapler falan oluyordu. Hatta şu birebir oynayalım. Oo, birebir kısmına bir ara bakmıştım ama çok hatırlamıyorum. Yani üç tane karakteriniz var, V S atıyorsunuz falan. Neyse şunu da kabul edeyim. Ee, bunun ne olduğuyla alakalı hiçbir fikrim yok. Hmm, bunun için de mi görev falan yapmam gerekiyor? Bir sürü de yeni kostüm gelmiş. Hatta şu mağazaya da bir bakalım. Yeni gelen karakter, ücretsiz verilenler. Ve yeni kostümler. Oo, Spike'ın kostümü güzelmiş lan. Çok iyi duruyor. Şu Rico'yu çok beğenemedim. Bu zaten hep vardı. Şu da yeni gelmiş. Güzel bence. Artık tamamen bunların da bol bol satılması garibime gidiyor. Onun haricinde çok da bir problemim yok benim. O zaman yeni sistem gelmiş ya. Önceden karakterleri geliştirmek için karakterlerin kendi puanlarının çıkması lazımmış. Şu anda puanlar çıkıyor. Sen istediğini istediğin zaman geliştirebiliyorsun. Çok iyi bir şey bence bu. <clears throat> Bir vardı, Nani vardı, Gif de vardı benim zamanımda. Bu yoktu.
Time to take Spooky for a walk.
Ama denedim ben, bayağı güzel. Bir barı var, barda olduğu zaman canınız doluyor falan. Güzel bence.
Optimism is lack of information.
Ee, bu benim oyunu bırakmaya yakın olduğum dönemlerdeydi. Çok girmiyordum, arada bir bakıyordum sadece. Bu da yeni gelmiş. Mortis hep vardı. Tara vardı. Jim vardı. Max vardı. Gray yoktu benim zamanımda. Bakmıştım ben. Ultisi falan yani.
I smell suffering, and I like
Hatta durun ya, sizinle tamamını deneyelim. Ve hangilerinin olmadığını...
Back again.
Aa dur, seçmeyecek değil mi?
Costly mistake.
Deneyecek. Yanlış oldu. Alıştırma maçı diye bir şey de mi varmış? Allah Allah. Bizde o da yoktu. <laughs> Biz sadece burada gerizekalı robotlarla vs atıyorduk. Can sıkıcı. Şu anda burada olması. E İşte dediğim gibi bu size can veriyormuş. Onun haricinde şöyle fırlatılabilir bir kalkanımız var. Eğer böyle yapmazsanız direktmen şöyle kendinize de basabiliyorsunuz.
Spooky is gonna get spooky.
Burada direktmen bir sonraki vuruşta direktmen şey yapmak için var falan. Ama canınızın yine yüzde on dördünü götürüyor.
Get him, Spooky!
Yani neyse o zaman çıkalım. Mantığı bu bunun.
Spooky, fetch!
Onun haricinde e, dur şunu da göstereyim direkt.
Who is frightened now?
Yok hayır bu değil. Hı. Bu aksesuar, yıldız gücü, eşya ve bir eşya daha kısmı yoktu bize. Eşyalar yoktu. Aksesuarlar evet vardı. Hatta aksesuarlar çok iyiydi. Yıldız güçleriyle beraber müthiş oluyorlardı. Ama e, sonradan bazı güzel yıldız güçlerini yok ettikleri için çok da önemli, önemli bir şey olmadı.
Remember, bring walkie-talkie.
Eşyaların ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Bir ara Hasan e, oynuyordu.
Ya bu mu yani? Şöyle atarsam. Şey değişmiyor. Sağ. Ya dört taraf atıyor. Şöyle atarsam farklı oluyor mu? Yok hayır, her zaman ön yan ve sağa doğru gidiyor. Ulti. Yani ulti iyi ama bak o konuda hiçbir şey demem. Ulti böyle atarsak ne olur? Böyle çok fazla adamın olduğu yerlerde bu işe yarar bu arada. Vurma ihtimalim bayağı artar. Hmm, onun haricinde bir sonraki karakterimize geçelim. Ya bunların aksesuarları ya da yıldız güçlerini bilmiyorum. Hatta yeni değişen yıldız güçleri de olabilir ama o konuda çok emin değilim. Tek bir mermisi olması çok can sıkıcı ya. Bea'yi de sırf o yüzden sevmiyorum. Güzel bir keskin nişancı olabilir ama hiç tek vuruş, tek vuruşlu olan şeyleri hiç. Heh, mesela bu daha iyi bence. Mis gibi çoklu atabiliyorsun falan. Yani istediğin zaman da buna geçebiliyorsun falan. Yani kendini fırlattırmak için zamanı yok ama artık vurması hiçbir işe yarıyor mu? Yaramıyor gibi. Hayır yaramıyor. Normal kendi istediği hızda doluyor. Yani o kadar da çok şey yok. Ama hala şu şeyi getirmediler. Mesela ben buradayım ya. Bir sonraki karaktere kaydırarak ya da yandaki oka basarak gitme kısmını hala getirmediler ya. Çok sinir oluyorum bu yüzden Brawl Stars'a ya. Ya yapacağınız tek şey karakterler arasında karakterin seçme ekranından çıkmadan bir şey getirmek yani bu. Artı şeyi de hala getirmemişler. Şu e, neydi onun adı ya? Hmm. Bir ekiple beraberken e, o ekipten çıkmadan tekrardan başka bir karakter seçmeyi falan da eklememişler. Canım sıkıyor da. Yani. Yani sesleri güzel mi? Güzel. Atışı da güzel duruyor bence. Bayağı iyi. Şöyle. Başkaları geçemiyor herhalde. Yani geçince hemen kapanıyor. Yani o kadar da iyi değil ama bence. Neyse şöyle bir sonraki karakterimize geçelim.
Your pain, my pleasure. Hearing people's fears is music to my ears.
Yani klasik bir uzaktan atan karakter. Ama dört atışta anca şu ultinin doldurulabiliyor olması garip. Peki bu ne?
You are playing with poison. Rainbringer.
E.
My minions will
Hatırladığım kadarıyla bir şeyleri kontrol ediyordu bu ama.
Screams of pain that I hear?
Belki farklı bir şekilde de oluyor olabilir yani tam nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Hiç bakmadım açıkçası. Leon, Sandy falan.
Did I really do that?
Meg de yoktu bizim zamanımızda sanırım. Yani ben oynarken yoktu herhalde. Aynen yoktu yoktu ya. Tamam şimdi hızlıca bakalım şuradan. Yani. Genel olarak etrafa kaçıyor. Can sıkıcı o yüzden. Hmm. Şöyle geniş bir alana vuruyor. Evet bayağı da vuruyormuş hasar konusunda. dört bin vurur mu? Vurmuyor peki. Ee, sanırım bu öldüğü zaman bir şeyler oluyordu ama.
Hey, wait for me!
Aynen insan haline geçiyor. İnsan haline de bir bakalım. Yani atışın mesafesi bayağı iyi mi? İyi. üç tane atıyor. İstediğin an dönüş edebiliyorsun.
Yani mesela şu robot öldürme yerinde bayağı işe yarar mı? Yarar bence. Ee, onun haricinde devam edelim.
Follow my lead.
Artı bu nasıl efsane? Vallahi aşkına ya. Çok saçma. Hadi bakalım. Bir de, bir de buna bakalım şimdi. Ee, oynayan bir arkadaşım var yeni okulumda. O yüzden onun dediğine göre dört farklı şey varmış. İkili ve üçlü. Atışlar da garip. Peki şimdi ben böyle kaçırdım diyelim. Ne olursa olsun e, öyle oluyor peki. Şöyle. He, yerine sabitle anlaşılan. Büyük ihtimal bir bomba. Tekrardan şey. Yerine sabitleme. Oh.
Surprise!
Emz gibi bir gaz atıyor. Bence karakter kesinlikle iyi. Böyleyken ne yapacak bakalım. He, büyük bir alan. Bomba tekrardan. Tekrardan büyük bir alan. Emz gazı. Hatta sesi bile aynı. Yani Emz'in gazıyla sesinin aynı olması beni sinir etti. Onun haricinde benlik hiçbir problem yok. Güzel karakter ama yani en azından ultileri siz seçebilseydiniz daha iyi olabilirdi bence. Onun haricinde hiç görmediğim. Ashe de gelecekti sanırım ama ben sonradan direktmen bıraktım oyunu diye hatırlıyorum. Ash'in olayı ne peki? Her vuruşta daha mı güçlü vuruyor bu şimdi? bin iki yüz, bin iki yüz, bin altı yüz aynen. Yavaş yavaş güçleniyor, yavaş yavaş gücü azalıyor. Hmm, ulti. Yani güzel bir olay mı diyeceğim bilemedim çok. He. Hey, robot fareler. <laughs> Olay güzelmiş. Şu bar e, tamamen bir boşalsın. O zaman ne kadar vuruyor merak ettim şu anda. Bu video normalde kısa olacaktı bir de ya. Aynen ilk başta sekiz yüz, sonra bin iki yüz, sonrasında bin altı yüz vuruyor. Yani çok fazla adamla aynı anda dövüşüyorsanız ve canınız azsa kesinlikle işe yarar bir karakter. Hayretten ultisi de iyi. Bence.
Hola, darlings.
Yıldız gibi bir şey atıyor. Tam olarak anlayamadım ne attığını. Bu ne?
Say hello to my little friend.
Ha, sizinle beraber atıyor. Ha, sizinle aynı gibi. Yani mantıklı gibi geldi şimdi. Yani mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz.
Time to steal the show.
Şöyle yaparsınız mesela. Sizi şöyle. İki kişi halinde rahat rahat. Ya da şey için de kullanılabilir mesela. Sizin canınız azdır. Şöyle. Hatta direkt ben şurada göstereyim. Daha rahat olur. Sıkan bir şeye karşı. Mesela böyle canını azaltabilirsiniz yani.
Excuse me.
Yani güzel karakter. Bunu ben bu videoyu normalde ben kısa tutmak istiyordum da çok uzun oldu, bu ne ya.
Time to steal the show.
Daha maç falan atacağız. Belki maçı atmam.
Okay, challenge accepted.
Evet, buna da bir bakalım.
Yani bu benim zamanımda yoktu dememem bence artık hiç gerek yok. Nasıl vuruyor? Hadi be. Ne kadar gidiyor şimdi? Ya bayağı gidiyor bu. Ha pardon. Yani bayağı gidiyor. Normalden üç kat daha fazla gidiyor hatta. Oo, bayağı uzun bir mesafe. Şöyle bakarsak. Şunlara kadar. Sadece dört kişiye gidiyor ama genel olarak maçlarda üç kişi olduğu için bayağı iyi bence. Hmm, onun haricinde evet, e, bu karakter de iyi gibiydi sanırım. Suyun üstünde yürüyordu falan.
How do you like your eggs?
<laughs> Şey gidiyorlar. Ha, zehirliyorlar bir de, aferin lan. <laughs> Tam şerefsiz ultisi.
You'd better start behaving. Get 'em, kids!
Koy bunları buraya mis. Anneniz sizin için geldi çocuklarım falan. <laughs> Karakter güzelmiş ama çok da oynamam ben açıkçası.
I am your forever friend. Sorry, can't see you from up here.
Bu karakterin uçabildiğini düşünüyorum bu görüntüden sonra.
This is your pilot speaking.
Peki uçabiliyor mu? Bu ne lan? E bu ne yani şimdi? Ama uzun süre tutarsanız şöyle tek bir şekilde de gidebilir. Yani hem keskin nişancı hem de yakın mesafede çok fazla adam vurmak için falan kullanılır.
Away!
Oo.
To the start!
Kesinlikle güzel bir karakter bu arada. E, yukarıdayken size vuramıyorlar da zaten. Mis. Yukarıdan yukarıdan çok rahat adam alırsın falan. Güzel karaktermiş. Otis. Peki deneyelim. Öyle, o karakter güzel ama yani çok da kullanacağımı sanmam ben. Abi hadi artık ulti. Heh, bu da uzun bir şekilde vuruşu değildir umarım. Evet, uzun bir şekilde vuruşuymuş. Hiç beğenmedim. Kesinlikle çok kötü. Sadece adam olduğu yeri sabitliyor. Biraz da zehir veriyor. Yani ben hiç benlik değil. Hadi bakalım. Ya kısa tutacağım videoyu ben nasıl on yedi dakikaya çıkardım ya. Bir iki maç atar geçerim diyordum ben. Tüm karakterler niye deniyoruz? Ulti direkt dolu. Nasıl yani? <laughs> Bir saniye. Bu, bu durumda ben şöyle vursam, vursam, bir daha vursam. He, bana doğru gidiyor. Şöyle vuruyorum. Şunu fırlattığımda daha kısa bir mesafe. E, güzelmiş yani mantığı. Uzaktan adamlar atabiliyorsun, yanına çekiyorsun falan. Yani güzelmiş açıkçası. Bir de buna bakalım. Bu arada ben de sizinle beraber bakıyorum bunlara. Daha önceden hiç bakmadım. Niye böyle bir şey var ki şimdi bunun? Yakından daha fazla vuruyoruz şimdi. He, yakından. Nasıl yani? Etrafında.
Vurabildiği alanı mı gösteriyor ultiyle? Ay çok saçma. Ne? Şaka yapıyorsun herhalde. O kadar şey ya. Aa, ama alan vuruyormuş bak. Alan vurması güzel. He hadi he, he ne yapacaksın lan? He? Ben vurunca niye gidiyor şimdi bu? Ne anlamı var madem ben vurunca gidecekse? Kalkan dediğin şey seni sonsuza kadar korumaz mı kardeşim? Evet, kesinlikle kalkan dediğin şey seni korumuyor. Hiç sevemedim. Evet, bir süre boyunca önünden gelenleri durduruyor mu? Durduruyor. Ama sen vurduğunda gitmemesi lazım. Gidiyorsa ne anladım ben bu işten? İlk saniye canımı doldurmak için mi duracağım? Zaten kısacık bir süresi var. Yerimde durunca daha fazla mı vuruyorum? Yok, hayır. He, uzunluğu artıyor. Peki. Hmm. Durunca daha fazla mı uzağa gidiyor şimdi, böyle bir şeyi merak ettim. Ya sonsuza kadar mı gidiyor bu, ne oğlum? E, gidebileceğim en uzak noktaya gidiyorum, gene de yer var diyor bana şimdi bu. He. Peki ne yapıyorsun sen? Hı, dümdüz bir çizgide bol bol vuruyor peki. Tam bir şey karakteri. Sniper karakteri. Ama etraftaki duvarları falan da kırıyor olsaydı daha çok sevebilirdim. R T. R alt R T. <laughs> Adının neden böyle olduğunu çok merak ettim şu an. Bakayım. Hı. İlk başta çok hızlıymış gibi geliyor ya. Bunun üstüne niye böyle bir şey alınıyor ki anlamadım ben. Yeni gösteriyor herhalde. Hui falan. Lan. Sonic dalgam yani şimdi. Ama sevdim. Bir saniye. Öyleyken geri dönerken bir şey istiyor muydu? İstiyor mu? Ciddi ciddi. Yani ben şimdi ultimi kullandım diyelim. Bir de bir ikinci ultiyi doldurup geri mi döneceğim? Hiç an. Çok saçma. Aa dur. Dur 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 dur. Bir şeyini denemeyi unuttum ben. Onun. Neyse en son tekrardan dönerim ben ona. Dur dur dur. Buna da bakalım. Bunu bir şey, jeton gibi bir şeyle alıyoruz sanırım. Pardon, jeton demişim. Bilet. Bu ne? Yani yavaş gidiyor. İlk yavaş, sonradan hızlı. Ama iyi vuruyor. Ee, ne yapıyor mesela şimdi bu? Etraf atıyor. Hiç güzel değil. Hem de hiç. Yani yerden beni zıplat, ha havada birkaç saniye dursan falan daha çok severdim. bin iki yüz elli ne verip bunları alıyoruz ya? Dur bir bakmam lazım benim buna.
Initializing systems.
Artık bu oyuna Türkçe seslendirme gelmesi lazım bence.
This is fine.
Şimdi o yok olursa ne oluyor şimdi bana? Ölüyor muyum? Ne oluyor? Sen ciddi misin? E çok saçma. Aşırı saçma. Neyse. Maçı bir sonraki videoda atarız artık. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.